Merhaba arkadaşlar. Yağız Efe ne yapıyorsun?
Anne, anne,
Efendim? Yağız Efe biz neye bindik anneciğim?
anne, anne, havuz adada.
Havuz arabasına mı? Bakın arkadaşlar. Evet.
Anne bak
Mehmet Alp neye bindin sen anneciğim?
Anne,
Bakın arkadaşlar gidiyoruz biz.
anne bak daha çok
<laughs> Evet anneciğim. <laughs> Babanı perişan etti Mehmet Alp.
Adama silemedim. Anne, adada siliyorum ben.
Evet anneciğim. Yağız Efe çok istedi arkadaşlar.
Adada siliyorum ben, bana bak.
Gidiyoruz biz. Sana mı, seni mi göstereyim?
Adada bak.
Neredesin? <laughs> Sen mi sürüyorsun?
Adada siliyorum. İyi.
<laughs>
Bibi.
Bakın arkadaşlar. Yağız Efe, neye bindin sen? <laughs> Seni şebek ya.
Anne balık yok.
Balık yok mu? Evet arkadaşlar balık hiç yok.
Baba.
Hiç göremedik bakın.
Baba. Baba.
Ha?
Baba. Baba.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Baba. Benim hep burada. Baba. Balık yok burada.
Balık yok mu anneciğim? Çok derinlerdedir anneciğim belki. Bakın arkadaşlar çok güzel ama ya. Dönüyor musun? Gitsene şöyle. Neden bizi götürmüyorsun kocacığım?
Anne çok güzel.
Ha? Kendi mi dönüyor? Yağız ne yapıyorsun? Hayır düşersin. Korkutma beni şebek. Ateş mi ediyorsun sen suya? Balık mı tutmaya çalışıyorsun? Ah babası niye olta getirmedi?
Ada ada diyorum anne.
<laughs> Gökhan ne yapıyorsun?
Anne. Anne.
Burada kaldık. Yağız Efe bizi ha, ortada bıraktı. Ne yapacağız şimdi?
He?
Ayağı bir dakika kalkıyorum, sakın çevirme, ayağımı acıtırsın. Yağız Efe.
İçeride diyorum anne.
Bakın arkadaşlar arabamız da bu.
Anne içeride diyorum.
<laughs> Mehmet Alp ne yapıyorsun?
Anne. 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 Anne.
Vallahi kendi kendine gidiyor, bıraktı babası.
İçeride diyorum.
Evet Gökhan çevirsene koy. Gökhan sahile vuracağız, ne yapıyor? Şu tarafa doğru gidelim. Şu tarafa.
Nasıl gelecek?
<laughs> Geliriz geliriz. Lütfen babası. Dur ayağım. Ayağımı sıkıştırdı baban. Çok güzel ama değil mi anneciğim? Ne yapıyorsun sen?
İçeride diyorum.
Evet anneciğim. Mehmet Alp babasını. Versene Gökhan. Tek elime tutarım ben.
Gidiyoruz arkadaşlar. Dönderdi babası pedalları, bakın böyle. Bu da direksiyonu.
Anne, anne.
Efendim.
Dedi de.
Nerede?
Dedi.
Evet anneciğim, gemi de varmış orada. Aa evet. Babası gemi de varmış ya.
Anne için insanları diyorum.
Hem de öldürüyor musun? Neden insanları öldürüyorsun? Kötüleri öldür. Virüsü bul, virüsü öldür anneciğim, tamam mı?
Virüs yok. Aa bunu dedi çabuk.
Yavaş dikkat et. Çok güzel ama ya.
Öldürdüm.
Bayıldım. Aa çok hoşuma gitti Gökhan. Gidiyoruz. Yorulduk galiba. Biraz da ben çekeyim mi?
Baba doldurduğum için burada bir.
Bakın arkadaşlar şu an tam harikalar.
Balık tutuyorum ben anne.
Yazın.
Balık tutuyorum.
Balık mı tutuyorsun?
Aa balık değil.
<laughs> Yedin mi balığı? Pişirmeden mi yedin? <laughs> Ham mı yaptın? <laughs> Şöyle bir genişten alayım seni, dur. Bakın arkadaşlar, bu da bizim gemimiz.
Bir ben doğdum. Bir ben doğdum anne.
He?
Bir ben doğdum.
Biber mi koyuyorsun? Bir de mangal yapalım burada. Elim mi yandı?
Çu çu çu. Çu Çu
<laughs> Su mu? Su çanta bak yan tarafında anneciğim.
Anne.
Heh. Şaka mı yaptın yine? Yavaş kıpırdama anneciğim. Çok güzel ama ya, bakın arkadaşlar.
Baba çok güzel.
Şöyle.
Anne o da trenden.
Evet, ne var anneciğim orada?
O da trenden.
Tren mi var? Aa. Ay. Yine ayağımı acıtıyordu baban.
Bak. Anne o da trenden.
Evet.
Anne çocuk.
Cuf cuf. Ya değil mi? Aynı tren gibi ses çıkarıyor değil mi? Cuf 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 diye.
Anne.
Bakın arkadaşlar arkadan nasıl bir şey oluyor. Bakın gördünüz mü?
Anne. Anne çocuk var.
<laughs> Evet.
Çocuk var.
Ay nerede? Ay beni korkutma ya Efe.
Çocuk var.
Ay suya bak ne güzel görünüyor arkadaşlar arkadan.
Bak. Bak. Trenden orada.
Evet. Beni korkuttu bir de arkadaşlar köpek balığı var diye. Meğerse toprakla çuvala toprak koymuşlar, denize atmışlar havuza. Seni şaşkın, beni korkuttun.
Senden anne.
Evet anneciğim, pisler var, hep kirletiyorlar değil mi?
Aa, anne. Bak
Yağız ördeklere bak.
Baba dün öyle yedim.
Evet babası, dikkat edelim.
Öyle yedim.
Yanımıza gelsinler. Bir şey olsa verirdik, yanımıza gelirlerdi. Tüh. Bakın arkadaşlar ördeklere bakın. Çok tatlılar. Ay yerim sizi. Yağız Efe bu.
Öyle
Bunlar bize yol vermiyor.
dedik baba.
Bakın arkadaşlar çok güzel.
Baba de, bakın deli oldu. Deli anne.
Bakın nasıl yeşil yeşil. Bakın kaçıyorlar biz gittikçe yanlarına. Siz ne yapıyorsunuz ördek kardeşler? Efendim. Ay ay.
Anne akı olsun sen. Sen akı olsun, ben de burada oturuyorum.
Öyle mi yapalım? Beni arkaya atıyor arkadaşlar. Geç anneciğim. Dur önce ben. Baban tutsun seni.
Burada oturdum ben.
Aa, beni buraya koydular. Ben burayı hiç sevdim no.
Anne aşağı düşerim buradan sen.
<laughs> Ben burayı sevdim no.
Bak.
Ver yerimi benim.
Hayır.
Yerimi ver.
Hayır. Baba adada açıyorum ben. Baba.
Ama.
Baba değil. Anne değil. Topu.
<laughs>
Baba.
Gidiyorlar arkadaşlar. Beni arkaya attılar. Ben burayı sevdim no.
Şey. Bana ne?
Ha?
Bana ne anne?
Gidiyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle genişten alayım baba oğlu. Beni arkaya attılar ya.
Bayıda, küçük bayıda anne.
Köpek balığı yok, beni korkutma.
Anne.
Ha?
Abuda bak küçük bayıda.
Nerede? O çuval anneciğim ya.
Hadi.
Çok güzel babası ya. Ama ön taraf daha güzeldi. Beni kandırdın ya Efe. Seni şaşkın. Ver benim yerimi.
Hayır. Benim de elim burada.
Mehmet Alp'in uykusu geldi arkadaşlar. İyice şaşırdı, kurban olurum. Bas gaza babası. Uçur bizi babası.
Anne, seni oturuyorum ben.
Efendim. Uçuruyor musun beni? Yağız'ın da orada pedalı var. Yağız da pedal çeviriyor.
Bak. Anne, bak.
Evet anneciğim. Benim en güzel manzaralarım sizsiniz.
Baba, dedim ben gidiyorum.
Yağız Efe baban yoruldu galiba. Biz bu ortada kaldık. Tüh. Aa. Bakın arkadaşlar çok güzel. Yağız ben burayı sevdim no. Ver benim yerimi.
Hayır.
Ver benim yerimi.
Hayır.
Gel buraya. Beni kandırdı.
Anne mak mak edu.
Ne yapıyor?
Mak mak.
<laughs> Mak mak ediyormuş babası, duydun mu?
Mak.
Evet, arkadaşlarına dinledi sesini.
Ama da tadı çok geliyorum baba la bu da dedim.
<laughs> Cuf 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 yapıyor değil mi anneciğim?
Anne hala atıyorum ben. Anne hala atıyorum ben gidiyorum ben.
Gidiyor musun bakayım? Yağız da pedal çeviriyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, duyuyor musunuz ördeğin seslerini?
Mak mak mak.
Yerim sizin sesinizi.
Mak mak mak.
<laughs> Arkadaşlar kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Mak mak mak.
Arkadaşlarınızla paylaşın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Abone olun atın. Anne niye nokaya bakıyorsun?
Çünkü siz çıkıyorum. Ayağa kalkma sakın.
Abone olun da atın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.
Hoşça kalın.
Abone olun.